Öncelikle buraya geldiğinizde kendinize yepyeni bir hayat kurma fırsatınız var. Kazakistan gerçekten iş konusunda son zamanlarda çok yükselişe geçen bir ülke olarak görüyorum ben kendi adıma. Çünkü burada çok farklı farklı alanlarda iş fırsatları kendinize bulabilirsiniz. Özellikle de Türkiye'den gelenler için bu daha basit olacaktır. Neden? Çünkü Kazakça ve Türkçe zaten birbirine çok yakın. Sadece birbirine yakın olmasına gerek yok. Zaten burada çoğu insan Türkçeyi anlıyor ve hatta konuşabiliyor. Ayrıca onların kültürü ve bizim kültürümüz birbirine çok yakın. Yani buraya geldiğinizde çok da yabancılık çekmeyeceksiniz. Bence Kazaklar da çok sıcakkanlı. Aslında ilk aşamada onların çok sıcakkanlı olup olmadığını anlayamıyorsunuz. Çünkü tanımadığın bir insana yaklaştığında tabii ki de ilk aşamada sıcakkanlı bir şekilde yaklaşmayacaksın. Yani Türkiye'de bu durum biraz daha farklı. Biz çünkü yabancılara çok alışık olduğumuz için onlara daha sıcakkanlı yaklaşıyoruz. Bu biraz size bağlı, biraz da karşındaki insana bağlı oluyor genel olarak. Ayrıca şu an Türkiye'deki bu ekonomik durum, ev kiralarının artması, market fiyatlarının yükselmesi ve artık insanların evine bir şey alamayacak duruma gelmesi mesela. Bu bile aslında sizin için bir neden olabilir buraya gelip kendinize bir hayat kurmak için. Şöyle düşünün. İstanbul'da siz mesela şehir hayatı yaşıyorsunuz. İstanbul böyle metropol bir şehir. Siz şehrin bir tarafından çıkıp başka bir yerine gittiğinizde bir dağa çıkamıyorsunuz. Yani öyle bir imkan yok yani. Ama burada özellikle benim yaşadığım şehir Almaty'de öyle bir imkan var. Hem şehir hayatını yaşarken aynı zamanda da dağlara çıkıp, yani sadece bir 10 kilometre yani arabayla yol çıkıp dağlara gidebilirsin. Veya böyle çok güzel doğal güzelliklerin olduğu, böyle göllerin olduğu yerlere gidebilirsin. Bu şekilde bir imkana sahip oluyorsunuz. Burada öyle bir avantaj oluyor yani. Hem metropol bir hayat yaşıyorsunuz, aynı zamanda o doğal güzellikleri de kaçırmıyorsunuz. Aynı zamanda şu şekilde de bakıyorum konuya. Mesela Türkiye'de artık yapabileceğiniz bir şey kalmamıştır, yorulmuşsunuzdur ve kendinize yeni bir ülke arıyorsunuzdur. Ama gördüğünüz üzere o kadar çok zor ki Türkiye'den başka bir ülkeye gidip yerleşmek, yani bir Avrupa ülkesine gitmek, Amerika'ya gitmek, bunlar gerçekten neredeyse imkansız gibi duruyor şu anda. O yüzden aslında ilk adım olarak böyle vizesiz yaşayabileceğiniz, yani vizesiz gidip orada kendinize bir hayat kurabileceğiniz yerlere gidip öncelikle belki böyle bir adım atabilirsiniz. Mesela bu anlamda da sizin için iyi bir artı olabilir. Buraya gelip burada bir adım atmak. Aynı zamanda burada gerçekten iş kurma olayı çok kolay. Mesela burada genel olarak gençler çok aktif çalışıyorlar. Birçok genç şirket sahibi, öyle söyleyeyim. Kendine ait şirketleri var. Çünkü şirket açmak burada çok kolay. Türkiye'deki gibi şirket açtığınızda işte başınıza büyük olaylar gelmiyor. Çünkü Türkiye'de şirket açmak gerçekten büyük bir salaklık oluyor genel olarak. O kadar sıkıntılı bir şey yani eğer çok böyle büyük bir geliriniz yoksa yani. Ama Kazakistan'da şirket açmak da çok kolay. Vize de yapabiliyorsunuz. Burada kendinize ait bir alan bulup o alanda bir iş yönetimi sağlayabilirsiniz. Bu konuların böyle çok içeriğine girmeyeyim. İsteniyorsa onu da yorumlara yazarsanız onunla ilgili de ayrıntıları başka bir videoda veririm. Aynı zamanda şöyle de düşünüyorum. Türkiye'den buraya geldiğinizde gerçekten çok büyük bir rahatlama hissediyorsunuz. Yani sadece Kazakistan'a değil, başka bir ülkeye gittiğinizde öyle söyleyeyim.
Çünkü Kazakistan'da ekonomik olarak çok böyle büyük bir sıkıntı yok Türkiye'deki gibi. O yüzden de hiç kafanız yorulmayacak bu konuda. Türkiye'deki gibi her gün, her hafta fiyatlar yükselmiyor. Market fiyatları her zaman sabit. Sadece böyle 0.0001 kuruş diyebileceğimiz bir şekilde zam geliyordur belki. Hani öyle çok büyük bir gözle görülebilecek bir zam gelmiyor genel olarak. O konuda da mesela çok iyi. Çünkü kafanız rahat olacak yani her gün zam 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 geldi, zam geldi, zam geldi demeyi bırakacaksınız. Çünkü Türkiye'de gerçekten sürekli zam geliyor, zam geliyor ve bu da insanı psikolojik olarak çok rahatsız ediyor. Aynı zamanda siyasi durumlar olarak da mesela buraya geldiğinizde çok kafanız rahat olacak. Ne anlamda söylüyorum? Sürekli görüyorsunuz bir haksızlıklar oluyor, kabul edilemeyecek şeyler yaşanıyor. Bunları gördükçe strese giriyorsunuz. Genç yaşta artık yaşlı biri gibi oluyorsunuz ama yani burada öyle bir problem yok. Çünkü genel olarak siyasetle alakalı burada kimse ilgilenmiyor siyaset. Yoldan çevirip bir insana sorsan Almaty şehrinin belediye başkanı kim desen bilmiyorum diyecek. İşte Cumhurbaşkanının yardımcısının ismini sorsan bilmeyecek. Çünkü burada insanlar siyasetle hiç ilgilenmiyor. Ha ben tabii ki demiyorum %100 herkes böyle demiyorum ama yani büyük bir çoğunluk, en azından benim etrafımdaki büyük bir çoğunluk bu konularda pek bilgisi yok. Kafada rahat oluyor yani gerçekten bilmeyince de kafanız daha rahat oluyor. Yaklaşık 3 yıldır Kazakistan'dayım ve buraya geldiğimde benim ilk yaşadığım rahatlık bu konudaydı. Yani sadece Kazakistan'a demiyorum, yine bunu da söyleyeyim. Başka bir ülkeye gitmek, gerçekten orada yaşamak, orada bir hayat kurmak sizin de hakkınız. Neden olmasın? Ve bu ilk adımı neden Kazakistan ile yapmayasınız? O yüzden ben soruyorlar, yani ben bu videoları şu anda neden çekmeye başlıyorum? Bu tarz sorular çok alıyorum. Kazakistan'a neden gelmeliyim? Kazakistan'a gelmeli miyim? Tarzında bir sürü sorular geliyor. Ben de böyle bir seri oluşturdum. Her zaman böyle bir insanlar sordukça konuyla ilgili videolar yapıp böyle bilgilendiriyorum, bilgilendirmeye çalışıyorum. Yani eğer Türkiye'den gelip Kazakistan'da böyle farklı deneyimler, farklı bir hayat, farklı şeyler görmek istiyorsanız bence ilk adım olarak Kazakistan'a gelebilirsiniz yani bence. Ben öyle düşünüyorum. Tavsiye ediyorum yani. Ve unutmayın, dünya size keşfetmek için birçok benzersiz köşe sunuyor ve siz de buna bir adım atarak başlayabilirsiniz. Kendinizi küçük görmeyin, ben yapamam, ben edemem demeyin. Yaparsınız. Ben geldim, yaptım. Siz neden yapamıyorsunuz? Sizin neyiniz eksik yani? Bence siz de bunu başarabilirsiniz ve başka bir ülkeye gidip orada yaşayıp kendinize bir hayat kurabilirsiniz. Bir sonraki Kazakistan'la ilgili merak ettiğiniz video ne olsun? Yorumlara yazın. Ben de sıraya koyup ona göre bir video çekeyim, yayınlayayım.